Beynim durdu. Light Edit Twitch Komik gibi.
Bu da mı bugün çıktı? Ben
Yo yo, bu eski bro, bu eski. Bunu eski.
Eski lan, eski Jirox bu.
Bro ben hayır, beynim durdu izlemedim.
Lan beynim durdu hatırlasana, şey yapıyor Lego diyor en iyisi lan en iyisi diyor, ikinci olmuşuz. <laughs> Hatırlamadın mı?
Beni kandıramazsın AFK.
Şeyde Biber Rast dansı var bunda kanka, o izledik yani.
O oğlan var ya işte, o oğlan bu.
AFK.
Bak işte. Oğlum bu hayır hayır, yeni değil, yeni değil. Bu önceki lan, izleyin izleyin bak çok komik Allah.
Eyvallah.
Ve Kemal.
Ali izliyor.
Ali ve Kemal.
Söyle,
Oy, hikayeyi kes hikayeyi.
İzlemiyorum.
Ali ve Kemal birlikte bugün onların hikayesini dinleyeceğiz. Belki biraz acıklı, belki biraz mutlu ama derinlemesine bir şekilde dostluk göreceğiz.
Aliko!
Oğlum çok iyi ya. Yemin ediyorum çok iyi yapmışsın lan Jirox orada.
İzlemedim, neyi yapmışım?
Aa, yapıyorsun ya orada. İnanılmaz iyi lan. Bugün bu hikaye, bugün var ya buna devam etmemiz lazım bro. Burada efsane bir hikaye var.
Kanka.
Ke devam ke.
Beyni oynasın.
Allah Allah ya.
Zıpla.
Helal etti ya.
Taktiravalli mi yapmışlar buraya?
Kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek.
Abi o tuzak onun altında.
Bak fark etmedi, kaç.
Oğlum böyle tuzak mı olur? Mal mı bu tuzağa yakalanan? Kim
Oğlum biz de Forest'a başlayalım lan bir ara yeniden. Ama bir <laughs> şey diyeceğim. Çabuk bitirmeli değil. Bak biz bir öncekinde çabuk bitirmeli yaptık.
Shit.
Full ev yapmalı. Full.
Çabuk bitirmeli mi? Ya yedik, ben yine kafamı kitaba sokacağım amına koyayım.
Yakalanacak bu tuzağa?
Çiziviç.
İyi bari seninki başkasıyla oyun oynuyor.
Katana solda.
Bizimki başkasıyla hayatını yaşıyor.
Yaralarımı sar ölmeyeyim.
Efe C'de AWP bakacak ha, dikkat et.
Bakalım kim kime bakıyor, gel.
Solda var.
Ananı avradını.
Aa, gel o zaman.
Jet var ya, manyak etti hepimizi.
Burada burada burada. Ha, çok yakın bir ses duydum ama. Gerçekten delireceğim. Hayır orada da var. Oh. 1 2 3 geç geç.
Ya oğlum kötü lan parçalarım. Birçoğu kötü yani. Yaparım ben onu yani, ne var? Ya ha ha, al dinle şimdi. Ya ha. Bunun arkasına bir tane boktan beat koy. Bitti zaten anasını satayım. Al rap yaptım agalar.
Ortamın bak hakikaten çok güzel duruyor. Bak burada tripodlar, burada böyle şekil şükür falan, her şey çok güzel, her şey çok güzel. Buraya bir arkadaşın geldiği zaman etkilenir. Net çalır ama ben de yemez. Ben de yemez. Bu cello'yu lütfen aklıma geldiği şey için kullanma. Sen de cellocu eli var mı? Sen de cello yakışıyor mu? Bir al bakayım falan. Bak şu cello'yu al bakayım, bir tut bakayım. Bak şöyle aç bacak.
İzledim bu yayını lan, hatırlıyorum.
La bak.
Hep beraber bir B'ye gidelim. Direkt hızlı girelim ama bak. Hiç bekleme yapmadan. Bak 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 nereye gidiyorlar bak. Kanka bak B'ye gidelim diyorum, sen nereye gidiyorsun?
Oğlum çıksana o zaman, niye orada duruyorsun?
Seni vallahi bıçaklarım açtı burada. Beni cinnete geçirtme. Takım oyunu lan bu.
Allah sabır versin amına koyayım.
Oğlum CS... Ben niye bugün her gördüğümü oynamak istiyorum ya? Bu nasıl bir cümle oldu ya? Ya burada bir sürü edit yapacaklar şimdi ya.
Of.
Baba işte bak, her söylediğine dikkat etmen lazım şu Twitch ortamında işte. Her bu ağzından çıkacak bir cümle bir yak yemene yol açabilir yani, öyle söyleyeyim.
Gidelim arkadaşlar. Short'tan girelim, A'ya doğru kurulalım.
Özge ile yer değiştirdik. Giden jet ski'de ha. Özge buradan arkaya atladı, ben de öne kaydım. Ondan sonra Ali benim hareketi göreceksin. Böyle oturma pozisyonu böyle ya. Baba kalktı ayağa. Böyle zıplaya zıplaya gidiyoruz denizin üstünde.
Allah Allah ya.
Böyle. Baba oradan dönüyorum, buradan dönüyorum. Bir de Yalan mı sıkıyor?
ne yalan sıkıyor ya.
Ya bu ne ama?
Bir bakalım Spider-Man. Eşan Boy, Moonman, Zeyu kesenize bereket. Hoş geldiniz.
Oğlum ne yapıyorsun? Manyak mısın?
Ne oldu lan?
Aa, suratıma su attı. Alçak su fırlattı suratıma. Kedim.
Ha.
Bakıyorsun öyle yine
Bir kere de ver ya, götten ne olur.
Hayda! Hayda! Tolunay.
Lan bir şey diyeceğim. Bu Tolu'yla da bir gün bir valo malo atalım lan. Geçen çocuğa valo valo demişiz, almamışız sonradan amına koyayım. Vallahi ayıp olmuş. Büyük ayıp olmuş ya. Oğlum çağırmışız çağırmış, çete gelmiş adam. Doldu kanka demişiz, oyuna girmişiz ya biz amına koyayım. Vallahi orayı izledim tekrar. <laughs> Ayıp olmuş, anladın mı yani?
Hayda!
Hocam.
Merve, selam Tuğkan. Zikra'nın yayında gösterdiğin seksi bacaklarının parmak ucunu Kuğu Gölü yürüyüşü aklımdan çıkmıyor. Sevişelim mi demiş. Teşekkürler Merve. Ne güzelmiş lan benim. Keşke bana da böyle gelse.
Neler oluyor? Geldi adam geldi.
Ne yapayım?
Vur, çık vur lan, çık vur. Allah seni kahretmesin ya, hala onları çekiyorum diyor ya.
Mete şimdi dedim ya Katmanca tatile gittiğimizde vlog çekeceğim dedim ya. Bu işte Batuhan, ben, Samet'i falan <laughs> çekmek için. <laughs> Bu ise seni çekmek için.
Durdurun durdurun.
Köpek balığı saldırıyor, git git lan.
Nerede?
İki tane köpek balığı saldırıyor.
Oha be. Ayıp be.
Evet, 7 liraya döner.
Mete valla bak o ekipte zorbalık falan yapılıyor gibi hissediyorsan <clears throat> kardeşim benim Erik Dalı'nın kapısı her zaman açık yani, onu söyleyeyim. Valla diyorum yani. <clears throat> Herhangi bir zorbalıktır, şudur budur. Bizde yok çünkü öyle şeyler. Burada çocuklar var ha, Mafik.
Katiyen haşa.
Burada Ali.
Yok.
Burada.
Her Hüsam gelebiliriz buraya.
Hiç öyle bir şey yok. Hiç öyle bir şey yok bro. İstediğin zaman. Bir alo bir telefon uzağındayız, onu söyleyelim yani net.
Peki ne zaman döner abi?
Gel bakayım buraya.
Akas. Akas Greens. Otur, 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 otur.
Birine buraya anlatıyorsun, Twitch'i bilmeyen bir adam.
Allah Allah, Hiç de oral olmadı ha.
www.twitch.tv diyor. Karşısına göt çıkıyor. Allah Allah diyor ya. Benim diyor arkadaşım diyor götünü mü açıyor acaba Twitch'te diyor. Ya hayır diyor. Yanda bir tanesine geliyor. Bir tanesi şey yapıyor. Kulak yalıyor. Benim arkadaşımın
Oğlum bizi izlemişler.
Ciddi sorunları olabilir. Acaba ben doğru mu yazdım, Twitch TV mi demişti. Daha sonra bir daha giriyor kanka. Hani doğru mu emin olmak için. İnsanlar garip garip şeyler yazıyor. Sanki kağıt yok. Çocukları buralarına yazmaya başlamış. Sonra buraya, sonra buraya. Bitmedi. Buraya. Ama daha iyisi var. 4 haneli para gelince nereye yazıyor?
Oğlum yanlışlıkla kendine de diss atmış ya. Bu kağıt mağat mı yoktu, buraya çizdirdin buraya çizdirdin. <laughs> Onların gibi de silinebilir bu. Cem Bengül'le senin bu halin ne olacak bu? Buraya böyle çizdirmiş, buraya böyle çizdirmiş bir şeyler bu. Bu böyle bir yer mi ya bu? <laughs>
Ne var oğlum, ben de dudağımı deldirdim.
O öbürü de şuraya teneke takmış, öbürü burnuna şey yapmış.
<laughs>
Kulağına halat takmalık şey yapmış Cem.
Ali sen dudağına niye Trablusgarp yaptırdın lan?
Bilmeyenler için twitch.tv/uberclose arkadaşın kanalı.
Yazıyor.
Elimin ayağımın altına dolan. Allahu Ekber. Aa düştü mü lan o?
Ne yaptın bu maymunu mu?
Senin belanı s**eyim seni. Sonunda attı piç. Allah seni kahretmesin seni. Allah'ından bul be.
Abla kuşum öldü, cenazesine niye gelmedin? İnşallah o ayıp kuştan bahsetmiyorsundur. İnşallah o ayıp kuştan bahsetmiyorsundur ve ben de bunu okumuş olmayayım.
Ayıp kuş mu?
Şey kartı. Tarot.
Nasıl ayıp kuş?
Ayıp kuş.
Ya çocuğun.
Sikuş sikuş.
Çocuğun ama kuşu ölmüş. Ve acıyla onu yazmış sevdiği yayıncıya. Bak düşünülen şeye bak ya. Vallahi bu Twitch yayıncılar var ya, kafa arada gidiyor ya Twitch yayıncılarında.
Baba ne ya, ne ya bu?
Aynen öyle baba.
Ne oldu Kemal, olay ne bro?
Niye Bro izle izle, 10 numara olmuş vallahi. Light Edit izledin mi sen?
Kartı.
Devam.
Full. Bu beni
Ne oldu lan?
Beynim durdu.
O ne? Wow.
<laughs> Bazen oluyor ama bazen oluyor.
Vurmuyor. Bir de random atmış. Ay kafayı yiyeceğim.
Oğlum biz geçen yayın yarısında konuşamamışız lan. Mesela beyin ne kadar dolmuşsa cümleye hazne kalmamış anlan, yer kalmamış yani. Konuşamamışız lan, her kelimemiz yanlış, cümlemiz yanlış falan.
Flash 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 flash. Flash flash. Kegri daha neye koşuyor? Kegri at. Abi. Var mı lantern?
Devam ki.
Geldim. Oğlum lantern gitti am.
Ya gel şunu kes. Ben bunu.
Geçemez o duvardan.
Ananı neden patladı lan o bir yere çarptı a**ayım, ne oldu?
Ne yapıyorsun?
At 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 at. Çıksan oyundan. Anasını s**eyim şimdi, anasını s**eyim şimdi ya.
Ya Allah'ını sevdiğim bak 3 oldu 3 be.
Kuzi balık tutuyordu. Çünkü bu yolculukta aşık olacağı deniz kızını görmeyi planlıyordu. Yalnız Kemal birden Kuzi'nin yanına gelip dedi ki: <laughs> Lan deniz kızları yalan. Sen bir yalana aşık oluyorsun, yalana. Filmler gerçek mi sandın ha?
Aptal! Sevmeyecek o seni asla. Sevmeyecek. Aptalsın sen.
Balığı çiğ çiğ yiyordu. Çok üzgündü. Ama onun içinde orospu çocuğu müzik enstrümanıma niye kustun?
Ya şurada bir müzik yapıyoruz. <laughs> Şurada bir müzik yapıyoruz. Müziğe saygın olsun bari ya.
Buyurun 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 buyurun.